Merhaba arkadaşlar, ben Where Gaming T R'den Berke. Evet, bir Transformice üçüncü videosunu oynayacağım. üçüncü bölümünü oynayacağım. Aslında Heist Over dokuzuncu bölümünü çektim. Şey oldu. Öf. Kaydetmeyi durdurmamışım. Çekti çekti çekti, on dakika yerine on beş dakika çekti. Evet. Öf. Öf. Olsun diyoruz. Hadi bakalım. Yeniden market. Renkler. Bende bu var. Şu an bunu giyiyorum. Çıkar dediğimde böyle oluyor. Kullan. Böyle biraz daha karanlık. Hinzu. Hani işte bu renk var. Kürk alacağım. Çilek aldı ya buna böyle. Ultiberke at gmail nokta com. Bir saniye arkadaşlar. Ultiberke at gmail nokta com. Tamam dedim. Ne oldu? E-posta adresime bir şey gelecek. Bir saniye arkadaşlar. Google. Öyle. Üzgünüm arkadaşlar ama bu benim için önemli. Ne zamandır deniyordum. Olmadı. Nedense şimdi oldu. Videonun şansı. Videoyu izleyenlere çok seviyorum arkadaşlar. A F üç R dört. R dört. Tamam dedik. Yes be. Artık bu oyuna para yatabileceğiz arkadaşlar. Hu hu. İptal diyelim. Evet. Bu oyuna para yatırabileceğiz artık. Çilek al dediğimizde kapat, kapat ve benim şık görüntülerimi görebileceksiniz arkadaşlar. Ölmeyelim. Zaten videoyu uzattık.
Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Kaç dakika çekelim bu videoyu? on beş dakika çekeceğim ben bu videoyu. Trans videoları öleceğim ama olsun. Unuttum çünkü. Gidiyorum valla. Öleceğim dersem hemen karşıya atlarım. Aa! Mal mal gibi zıplıyor. Sanki bir bok oluyor da can sıkıntısı. Herkes öyle zıplıyor. <coughs> üç. Bu üçlü oluyor. üç, üç, üç. üçe basın oluyor. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıfırda da. <coughs> Anam. Ben oradan ölürüm lan. Yok gerisi kalsın. Kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Şaman. Hak ulan. Hayır. Öf. O şamandan bir bok olmaz. Ana geçiyorum vallahi. Huu, üçüncü olarak girdik. Bu arada artık para yatırabileceğiz. Huu, huu. Lan! Ne biçim bir şeysin sen böyle. Market. Çilek al. Ne? Bu. Market. Bu ne? Ben bir şey almadım. Saç rengi. Renkler falan filan kürk. Çilek al. Ne oldu lan? Hele ben Mastercard. Ha. Hayır da market. Ha. Hayır. Hayır.
Evet, biz de öyle gidiyoruz. Hı? Bu video on beş dakika olacak. Hemen. Creeper. Kesin bunu yapan Minecraft oynuyor. Bildim, bu Creeper. Öf. Şimdi oradan bir şeyler falan yapacağım, dersime de geliyor. Ne kulağımdaki lan? Ekmek mi lan? İşte tersime geliyor benim burası, yapamıyorum. Benim burası tersime geliyor ya. İşte o yüzden çıkamıyorum. Aha. Aha. Yes. Evet. Girdik. E, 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 e. H, e, e, e. Tut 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 tut. Aa, minion. Despicable Me. Ha, böyleymiş. Despicable Me. Aa, peynir. Peynir. Tersime geliyor. Vaa. Huu, beşinci olarak. Bakalım menü. Market. Evet, kabilemize bakalım. Kabilem var. Göstereyim. Ee, üyeler ve yenilmez düşler. Çevrim dışı üyeler. Bu kadar.
Böyle şey var. Son bağlantılara bakın lan. Çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Hepsi oyunu bırakmış. Za. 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 Aa! Aa! Yamına. Yani hareket. Ama bu oyuna para yatıramam şimdilik. Niye diye sorarsanız çok işim var. Yani karttaki paraları anca yatırabilirim. Kesin öleceğim. Ölmedim, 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 hayır. Ölemem. Üçüncü bölümdeyiz. Transformice üçüncü bölüm. Hadi bitirelim burada. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Transformice üçüncü bölüm bitti. Görüşürüz.